Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün de sizlere böyle tavuklarımın yanından videomu açmak istedim. Bugün biraz işlerimiz var, birkaç eksik var. İlgili bizimkilerin onlarla birlikte çarşıya ineceğiz. Şimdi sizi de beraberimde götüreyim istedim. Böyle de videomu buradan başlatayım istedim. Burada da tavuklarımız var. Bugünkü havamızda sabah, yani bundan bir saat öncesinden, 2 saat öncesinden yağmur yağıyordu. Bir saat öncesinden güneş vardı. Şimdi hava bayağı bir bozdu ama soğuk yok. Güzel bir hava var. Bunlar da böyle. Bu annemin sevdiği tavuk. Hepsini seviyordu ama bunların ikisini çok seviyordu. Beyaz olduğu için. Bu da bizim horozumuz. Evet arkadaşlar. Birkaç saniye sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi beraber gidelim. Öyle yola çıktık. Yürüyerek inecekmişiz. İnşallah yağmur yağmadan ineriz. Sonra görüşürüz inşallah arkadaşlar. Şuna bak, şuna bak. <laughs> Gel pis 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 pis. Pis pis. Habire anons yapılıyor arkadaşlar. Burası çok riskli bir yermiş. Belki haberlerde de duymuşsunuzdur. O yüzden her yani bir saatte bir anons yapılıyor. Dikkat edin diye, mesafeye, kurallara uyun diye. Tabii ki bizler için diyorlar ona. Biz de elimizden geldiğince zaten uymaya çalışıyoruz. Gerçi ne kadar uyarsan da uy. Eğer alnında yazılmışsa gelip buluyor seni yani. Öyle işte. Bizim cimcimeleri bekliyorum. Hazırlandınız mı? Ha? Tamam bak, o daha rahat ayakkabın. Hırkanla beraber takım oldu. Daha güzel oldu bu.
Ben çıkabilir miyim?
Hayır çıkamazsın, baban kızıyor. Hem benim videom çocuk kanalı değil ya. Çocukları göstermek yasak. Hadi görüşürüz inşallah. Şimdi böyle gidiyoruz.
Çanta alacağım şimdi.
Bakalım. Hadi gel halacığım.
Hala ben böyle de çıkabilirim.
Şöyle. Tamam.
Ya çantamla çıkabilirim.
Size denizde göstereceğim şöyle. Şöyle geçelim gel. Şöyle.
Deniz çok güzel.
Dur halacığım.
Şurası deniz işte arkadaşlar. Az bir saniye halacığım. Şöyle yakınlaştırayım. Şu kısım biraz puslu hava olduğunca tam net gözükmüyor. Şöyle. Evet şöyle.
Hala bu tarafı da göstersen biraz. Şöyle manzaraları.
Yok oralar değil halacığım. Denizi göstereyim. Şöyle. Şimdi size şöyle bir ağaç göstereceğim arkadaşlar. Siz bu ağacın adını biliyor musunuz? Bakın. Ben akasya olarak dedim ama bilmiyorum. İlk defa gördüm bu ağacı. Şöyle. Aha da yağmur yağıyor. Yoru yalamadık ama. Neyse. Halası şimdi neredeyiz biz?
Diş doktorunda.
Şimdi dişini mi çekeceğim?
Dişimi çekeceğim. Dişimi dolgu yapacağım.
Dolgu yapacaksın. Ağlayacak mısın peki?
Hayır. Çünkü ağlanmıyor.
Çünkü sen büyüdün.
Şöyle elini şöyle delebilir bir şey var.
Heh.
Onu dişini yapıyorsun. Dalgaları ilk önce çıkartıyorsun çürüklü.
Hı.
Sonra pamuk koyuyorsun. Sonra şöyle bir şeyle şöyle yapıyorsun dişinin üstüne.
Tamam.
Sonra da bitti.
Hiç ağlamayacaksın değil mi?
Yani ağlamak için bir şey yok.
İnşallah. Aferin benim. Benim yeğenim 6 yaşında. Dişlerine dolgu yapılacak. Şimdi getirdik onu dişçiye. Annesiyle beraber. Şimdi o da illa istedi. Hala beni de şey yapar mısın diye. Ben de çekeyim istedim. Sonra görüşürüz. Halacığım, dolgu yapıldı mı?
Yapıldı.
Acıdı mı?
Hayır.
Nasıl duygu?
Farklı bir tat geliyor şöyle.
Hiç ağladın mı?
Ağlamadım, güldüm.
Şimdi acı var mı?
Yok.
Tamam.
Anne artık bir şey yiyebilir miyim?
Ne halası?
Anne, bir şey yiyebilir miyim?
Hı?
Bir şey yiyebilir miyim?
2 saat geçecek. Saat kaç? Saat 3.
Ha.
Onu kullandım. Geçti.
Nasıl?
Şemsiye falan nerede lan?
Aa, burada.
Bir tanesini ver bana istersen.
Neyi? Burası büyük camimiz. Halacığım.
Rüzgar
Burası da bayrak. Büyük camimiz arkadaşlar.
Allah rüzgar güzel.
Dur.
Allah.
Şöyle. Burası Saathane Meydanı arkadaşlar. Samsun'u alt üst ediyoruz. Samsun turu diyebiliriz. Şurada da saat kulemiz var.
Çekebilir miyim?
Annemin peşinden
Şunlara bakın şunlara. Bunlar verip oluyorlar bak. Bunlar Yeraltı Camii'nin karşısı oluyor arkadaşlar. Burası Yeraltı Camii. Şöyle. Şey arıyor.
Hı.
Şöyle dört priz arıyor. Ha şurada.
Benim de prizlerin yerinden geçiyor.
İşte.
Hı?
Ne bileyim. Dedim burada daha uygun. Buraya elektrik şeyi.
Aha.
6,5.
Dörtlü topraklı 6,5.
Küçük kız bu.
Hı?
Tamam, küçük istiyorum. Yeniden geldim arkadaşlar. Anca eve geldik. Biraz dinleneyim dedim. Dinlendim. Şimdi aldıklarımı da size göstereyim. Çok fazla bir şey almadım ama aldıklarımı da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle greyfurt aldım 2 tane. Şöyle 2 tane armut aldım <laughs> diyeceksiniz. İki kişiyiz ya. Zaten alt katımızda çok var. İstediğimiz zaman alıyoruz böyle şey olarak. Şöyle mandalina aldım. Şöyle çöp poşetimiz bitmişti. Çöp poşeti aldık. Şöyle lastik aldım. Çocuklarımın, yeğenlerimin başına takarım belki diye. Şöyle anahtarlık aldım arkadaşlar. Şey yapacağım. Makromeden anahtarlık yapacağım. Aslında çok vardı bende ama bir yere koydum, onları bulamıyorum. Şimdi o yüzden videosunu çekeceğim. O yüzden bunları yeniden aldım. 3 tane. Şöyle açayım. Şu şekilde arkadaşlar. Şurasına ipleri, makromeyi takıyorsunuz, örüyorsunuz. İnşallah bunun da videosunu size çekeceğim. O yüzden zaten aldım. Böyle şöyle dörtlü priz aldım. Bilgisayarımla telefon Telefonlarımın şarj olması için aldım bunu. Uzunları vardı, böyle kısası da vardı ama başka yerlerde kullandığımız için başka yoktu. Bunu da Samsun Park'tan aldık arkadaşlar. Anahtarlarımı mavi köşeden aldım. Şöyle baharatçının adını hatırlamıyorum ya. Bakmadım daha doğrusu. Şöyle şey aldım. Lavanta aldım. Bunları küçük keselere koyup yastık altına koyduğunda uyku rahat oluyor. O yüzden 5 TL'lik bundan aldım. Şöyle kahvemiz bitmişti, Türk kahvemiz arkadaşlar. Merkeze inmişken çektireyim dedim. Onu da öyle çektirelim. Ne kadar güzel kokuyor ya. Eminönü geldi aklıma vallahi. Şöyle şarj, Samsung şarjım kopmuştu. Onu da böyle aldım. Bu da 5 TL'ydi böyle. Bu da Samsun Park'tan aldım bunu da. Böyle yapışkanlı arkadaşlar. Dış kapıya takılacak. Benim eşim biraz titiz. O yüzden kimse basmasın mermere diye. Onu da <laughs> yapacakmış. Evet arkadaşlar, benim aldıklarım bu kadarlık. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Vay be, ne kadar değişik. Bu dizi de bir değişik bir şey ya. İzleyeniniz var mı bilmiyorum ama buna bir takıldım. Yeniden ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Dün videomun kapanışını yapmadım. Dün yürüyerek çarşıya falan inmiştik. Yeğenim diş sıkıntısı vardı. Ona dolgu falan yaptırdık. Oradan Fatih Sultan Mecidiye'yi falan bir gittik. İşte birkaç eksik vardı. Onları aldım. Ondan sonra geri eve geldik. Öyle bir yorulmuşum ki. Sonra bir akşam yemeğini falan yedik. Mutfağı falan toparladım. Şu şey var ya, Masumlar Apartmanı. Onu öyle izledim. Tam bitimine yakın ben de öyle bir uykum gelmişti ki kapatmayı böyle hiç şey yapmadım. Unuttum. Bir daha öyle uyudum, uyudum. Sabah şimdi kalktım, editleyecektim. Bir de bakarım kapanışını yapmadım. Dedim buradan da kapanışını yapayım videomun. Akşam Allah nasip ederse saat 18'de yayınlanacak. İnşallah yine beğeneceğiniz bir video olmuştur. Ne çektim ne ettim bilmiyorum. Yani çok kısa kısa videolar çektim arkadaşlar. Çok kalabalıktı çarşı. Yani doğru düzgün de çekemedim. Yani size de göstermiş olduğum çarşı merkezi. O şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenirsinizdir.
Beğenirseniz, videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum yazmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. İnşallah bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.